Evet arkadaşlar, şu anda <clears throat> ikinci parttayız. İkinci e, part videosundayız. Kurulumu yapacağız. Şimdi önceki videoda ben e, süslemelerden, dekorlardan, görüntü akvaryum için isteyenlerden bahsetmedim. Bu videoda biraz da onlardan bahsedeceğim. Daha çok bu video üretimciler için değildi. Hani amacı üretmek için olanlar için değildi, görüntü içindir. Ama zaten bu iş bir görüntüyle başlayıp, e, görüntü akvaryumuyla başlayıp üretime doğru giden bir iş. E, çünkü benim de ilk e, bu işe başlama şeklim görüntü içindi. Daha sonradan üretime döndü. Şimdi arkadaşlar böyle şu şekilde göstereyim. Fon kağıtlarımız var. Çok güzel bir şekilde bu akvaryumun arka planını oluşturmak içindir. Şu arkada gördüğünüz gibi e, siyah e, kaplaması olduğu gibi. Bunlar görüntü amaçlı arkadaşlar. Tamamen zevk için. E, bunların metre fiyatı zamanında beş altı liraydı. Şu an ne kadar gerçekten bilmiyorum. Bunu e, ben bantlayacağım ama bunu akrabam geldiği zaman e, hangi renk istediğine göre yapacağım. Çünkü iki tane mavi var. Hangisi daha çok hoşuna giderse e, ve buna uyarsa, ki ikisi de uyuyor, onu şey yapacağım. Akvaryumumuz var arkadaşlar. kırk kırk beş litre civarı. Şimdi görüntü akvaryumu olarak kuruyoruz. E, çünkü kendisi görüntü akvaryumu istedi. Elimizde bol bol kumumuz var. yirmi otuz kilo kadar kum var. İki çeşit, hatta üç çeşit. Lav kırığı, e, silis kum ve deniz kumu. E, biz deniz kumuyla lav kır, e, kırığını kullanacağız. Araya biraz da silis kum serpiştireceğiz. Bu da e, suyun sertliğini ayarlamak için olacak. Kumlar aynı zamanda geçen videoda söylemeyi unutmuşum. Suyun sertliğini ayarlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi size kumumuzu koymadan önce birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, önceki videomuzu izlemeyenler olursa önceki videoyu da mutlaka izlesinler. Akvaryumumuzu dekor olarak böyle canlı doğuranlar için bunlar suyu yumuşatan şeylerdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu mango kökleri diye geçiyor. Gerçekten güzel. Yavru alımında da faydalı olduğu söyleniliyor. Burada bu tarz benim e, koyacağım işte süs taşlar vesaireler var. Bunlar genelde yanında hediye olarak Letgo'dan alma şansınız oldukça yüksek. Ee, akabinde bu akvaryumun ışıklandırmasında silikonlu led olarak ben daha önce yapmıştım. Şöyle bir göstereyim. Bunun için bir adaptör veya güç kaynağı almanız yeterli. Genelde insanlar adaptör tercih ediyor, tek akvaryuma bakanlar. Ama benim güç kaynağım olduğu için ben genelde güç kaynağına bağlıyorum ışıklandırmamı. Ee, şimdi arkadaşlar size kumumuzu da bir göstereyim.
Size şu şekilde kumumuzu da bir göstermek istiyorum. Deniz, silis, biraz karışık, lav kırıklı bir kum. Şöyle bunu çekelim. Cikletler bildiğiniz üzere çoğu balık kumlu akvaryumu sever arkadaşlar. Bunları yıkadım ben. Siz de iyice yıkayın. Akabinde koyun. Benim normalde küreğim vardı. Bunu koydum. Ancak bulamadım şu anda. Ee, akvaryumun arkadaşlar içine taş maş dekor koyarken direktman koyarsanız ağır bir şeyi camı çatlatıp kırma ihtimali çok artar. Bu sebepten dolayı alta kum koyduktan sonra bir şey koyun mümkünse. Şu şekilde. Daha sonra ellerinizle de yayabilirsiniz. Suyu koyarken illaki arkadaşlar bu işlemi ister suyu koymadan önce yapın, isterseniz suyu koyduktan sonra yapın. Bu video bir nevi de akvaryum kurulum videosu oldu. Sıfırdan akvaryum kuruyoruz. Bitki koyarsanız tabii ki Hagen kum gibi şeyleri de tercih edebilirsiniz. Lav kırığı kesinlikle olması gerekiyor bitki kumunda. Ya, lav kırığı normal akvaryumda da olmalı arkadaşlar. Sebebi ise e, lav kırığı suya berraklaştırıyor ve faydalı enzimler yapıyor, bakteriler. Bazen yanlış telaffuz olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. İş yaparken biraz bazen dalıyorum. Çok fazla kuma gerek yok. Şu aşağı yukarı yeter. Yetmezse daha sonra zaten ekleriz. Şunu iyice bir şey yapayım ki gitsin dibindekiler. Evet, şimdi bir yayacağız. Dört bir yana. Evet. Bu şekilde yaydık. Görüntü akvaryumunuz aşağı yukarı burada iki kilo veya üç kilo bir e, kum vardır. Karışık. Daha sonra bunları istediğinize göre işte midye kabuklarını koyarsınız. Bunlar yıkanmış taşlar. Bunları böylece renkli taş arkadaşlar kullanmanızı tavsiye etmem. Suya salınım yapıyor ama isteyenler tabi kullanabilir yani. Az kullanırsanız çok bir şey olmaz.
Cikletler genellikle, bazı cikletler diyeyim, taşlı akvaryumları severler, taşı severler. Şu şekilde koyduk. Ee, bir köşeden yavaş yavaş su eklersiniz daha sonra. Ee, bu arada lav kırığı için şöyle bir bilgi vereyim. Lav kırığı bu koyduğumuz kumun alt katmanına koyuyoruz. Daha sonra bu kumu, şimdi bizim eklediğimiz kumu lav kırığının üstünü örtüyoruz. Ee, yoksa direkt lav kırığını koyarsanız üstüne suyu çamurlu bir su olur. Bu da bizim istemeyeceğimiz bir şeydir. Daha sonra uğraşıp durursunuz. E, verdiğiniz para da boşa gidebilir. Benim başıma bir kere geldi çünkü. E, yavru alma konusunda o konuya da geleyim unutmadan. Şöyle bir yavruluk, balığınızı çok fazla strese sokmadan bir balığınızı şu şekilde içine vantuzlarla monte ettiğiniz zaman veya köşeye e, bu şekilde yavrularınızı da alabilirsiniz. Tabii bunun aparatları falan var. Ben onları çıkarttım şu anda. <clears throat> Bunu da şuraya koyalım ki karışmasın. Hatta bunları da koyalım. Buna arkadaşlar aşağı yukarı on veya en fazla on beş tane ciklet, yavru ciklet iki üç santimlik küçük boylardan koyacağım. Sırf görüntü olsun diye. İsteyen arkadaşlar içine midye koyabilir, çöpçü koyabilir, salyangoz koyabilir. Tabi birbiriyle geçinmek kaydıyla ben şu an koyabileceğiniz şeyleri söylüyorum. Ee, daha sonra bu akvaryumu mesela isteğinize göre de şekillendirebilirsiniz. Ben şu şekilde size bir iç motorumuzu ve şelale filtremizi de göstereceğim. Şuradan almam lazım. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada şu şekilde bir iç filtremiz var. Böyle küçük bir şey almanız yeterli. Zaten bunları böyle akvaryumların içinde veriyorlar. Şu şekilde şu taraflara koyarsınız. Şu üstündeki hortumdan hava alırsınız. Tabii onu daha uzun yaparsınız. İçine böyle püskürtür. Canlı doğuranlar için almasanız olur. Canlı doğuranlar için şelaleyi öneririm. Bu ciklet dalgalı suyu sevdiği için bunu cikletlere almanız gerekir. Böyle küçük ciklet akvaryumlarında, yavru akvaryumlarında. <clears throat> Ama güzel temizler. Daha sonra arkadaşlar bir tane ısıtıcı lazım. Isıtıcıyı göstereyim. Tabi eğer evde bakıyorsanız bir dakika. Biraz garip bir içerik oldu ama bu da bizim farkımız olsun. Şu şekilde bir adet ısıtıcı şöyle arka tarafa yapıştırırsınız tam ortaya. İsterseniz böyle de koyun. İsteyen böyle koyar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama genelde şu üst tarafını, termostat tarafını pek suya değdirmemeye özen gösterin. Parmağımla tuttuğum tarafı şöyle göstereyim. Şu parmağım tuttuğu tarafı suya pek değdirmemeye çalışın. Ee, camın içinde de vurup kırmayın. Bir de bu çalışırken kesinlikle şu bölümden aşağısını, şu ısınan bölümü kesinlikle sudan çıkartmayın. bir iki saniye çıkartmanız bir sonuç hani patlatmaz. Ee, ama bir iki saniye ya da beş saniyeden fazla aşırı sıcakken çıkartmanız bunu patlamasına sebep olur. Buna dikkat edin. Benim bir seferinde arkadaşlar suyu buharlaştırdığı için üstte kaldı. Patlayıp balıklarımı öldürmüştü. Öyle de bir anım vardır. Daha sonra bir hava motoru alarak hava motorunun yanında böyle küçük bir pipo filtre kullanırsanız ee, bu da temizler. Güzel temizler ama bunu haftada bir veya iki haftaya bir bu gördüğünüz sünger tarafını elinizle temizlemeniz gerekiyor. Böyle suya sokup sokup çıkarıp üstüne su tutup sıkmanız gerekiyor. Bunlar şöyle arkadaşlar. Böyle çıkmaktalar. İki bölüm halindeler. Şu taraftan hava hortumunu getirir sokarsınız buraya. Buradan hava vererek temizler. Ee, bunu canlı doğuranlarda kullanmanızı tavsiye ederim. <clears throat> Aynı zamanda e, süngerin şöyle faydası oluyor. Ya, yararlı bakterileri süngerde kalıyor. E, bu şekilde akvaryumdaki e, faydalı bakteri kültürünü de öldürmemiş oluyoruz. Akabinde arkadaşlar daha almanız gereken ne olur diye düşündüğümüz zaman size şöyle göstermek istiyorum. Bunu nasıl kadraja sığdıracağım bilmiyorum. Şu şekilde bir dip çekim aleti alabilirsiniz. Ee, bunun bir ucu pompa ucudur. Bunu sıkarsınız sürekli. Bunu da bunun içine koyarsınız. Diptekileri temizlersiniz. Bunun ucunda ekstra bir aparatı vardır. Balıkları çekmemek için. Onu da ben şu an çıkarttım. Suyu e, sırf suyu almak istediğim zaman bu aparatı çıkartıyorum. Çünkü öbür türlü suyu yavaş alıyor. Akabinde bir önceki videomuzda tuz konusundan bahsetmiştik. Bu arada e, şelale filtremizi de burada ama ucunu bulamadım. Şelale filtremizi bir gösterip hemen şutlayalım buradan. E, şelale filtremizin şurada bir ucunda bir aparatı daha oluyor. Şöyle uzatan bir aparat. Onu bulduğum zaman gösteririm. E, bu da aynı şekilde fazla <clears throat> hem hava verir hem temizler. Bunu da şu köşeye vantuzla yapıştırırsınız. Vantuzları zaten kendiliğinden vardır. Bunu da kullanabilirsiniz. Dalgada yapmaz ayrıyetten. Bahsettiğimiz tuz meselesi, iyotsuz kaya tuzu bakkallarda vesairede bulabilirsiniz. Bu illa gidip yuvarlak büyük tuzlardan pet shop'tan yirmi otuz lira verip almanıza gerek yok. Şunun gibi bir tuzu gidip on liraya falan bakkalınızdan alabilirsiniz. İyotsuz olması gerekiyor ama kaya tuzu. Bir de bunlar arkadaşlar kolay erimiyor. Bunları ayrıyetten eritip maşrafayla <clears throat> dağıtarak böyle dağıtarak e, şey yapmanız gerekiyor. Balıklardan da uzağa atmaya e, dikkat edin. Balıkların üstüne atmayın, ciğerlerini yakarsınız. Ayrıyetten dekorlara gelecek olursak İsteyen arkadaşlar mantar şeklinde dekorlar alabilirler. Şu şekilde akvaryumuza koyarsınız. Balıklarınızın saklanacağı yerler yaparsanız balıklarınız kendilerini daha güvende hissedecekleri için daha az strese girerler. Ayrıyetten böyle daha minimum bir yavruluk almak isterseniz bunu da seçebilirsiniz. Ee, bu işler tercihe göre. Akıllı yavruluk var bende bir tane. Onu da göstereyim size. Onu da gösterelim. Göstermeden geçmeyelim. Parçalarını alayım. Şöyle arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Akıllı yavruluk, BioLife deniyor. Ee, burada balığınız doğurduk sıra buradan öbür hazneye olarak yavrular ulaşıyorlar. Ee, öbür haznede de yavrulara hava veriliyor. Tabii öbür haznesi şu an e, bulamadığım için gösteremiyorum. Daha sonra arkadaşlar bir adet de akvaryumunuzun, balıklarınızın boyutuna göre file almanız gerekiyor. Bunlar da aşağı yukarı on lira, on beş lira, maksimum yirmi lira. Akvaryumunuzun boyuna göre, balıklarınızın boyuna göre alın. Ee, eğer satış yaparsanız poşetlerinize sığacak şekilde de yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Ee, iyice hesabınızı, kitabınızı uydurarak alın. Sonra hani e, değiştirme şansınız çünkü pek olmuyor. Gidip yenisini almak zorunda kalabilirsiniz. <clears throat> Daha sonra size şunu da göstereyim. Örneğin arka fon ne işe yarar? Açayım size göstereyim. Arka fon dediğim gibi, az önce dediğim gibi akvaryumunuzun daha güzel gözükmesine yarıyor. Şöyle size bir göstermek istiyorum. Arka fonumuzun arkası siyah, önü mavi. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle getirip göstereyim. Şu şekilde bantlarla yapıştırırsınız bunu. Bazısı özel yapışkanlı olur, yapışılır. Bu şekilde yaparsanız akvaryumunuza güzel bir görüntü katar. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Bazısı manzara resmi olur. Bazısı direktman e, düz renk olur. Mavi renk, kırmızı renk, yeşil renk. Bazısı işte e, denizaltı olur. Bu sizin tamamen keyfinize kalmış bir olay. Sesim iyi çıksın diye de biraz bağırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eğer hani sesim çok geliyorsa. Her konudan bahsettik. Eğer balığı alıp satmak isteyen arkadaşlar varsa da diye şunu gösteriyorum. Şu poşetten, balık poşetinden, Pet Shop'tan alabilirsiniz. Bunu ben genelde Murat abiden alıyorum. O yüzden nereden aldığını pek bilmiyorum. İnternetten alabilirsiniz. Şu şekilde balıklarınızı kargolayıp yollayabilirsiniz. Veya e, alabilirsiniz. Direkt balığı buna koyup satabilirsiniz. Veya işte taşınıyor olursunuz. Balıklarınızı bunlara katabilirsiniz.
Şimdi ben suyu doldurmayacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü akrabamın evine gideceğim. Bunu akrabamın evine götüreceğim. Kendisi biraz sonra gelecek. Balıklarını seçecek. Belki o zaman da video çekerim arkadaşlar. Ee, balıklarıyla beraber kurulumu orada gerçekleştireceğiz. Burada istediği parçalar mesela ben ona sunacağım. Ee, tavsiyelerimi söyleyeceğim. Ee, bu arada size de söyleyeyim. <clears throat> Ee, bunu kullanabilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Daha sonra iç filtre ciklet tarzılarda, e, çünkü yani bayağı bir akım yapar. Dalga yapar. Daha sonra arkadaşlar ısıtıcı, eğer oda sıcaklığınız yirmi yirmi iki arasıysa ısıtıcı almanıza gerek yok. Ee, ısıtıcı genelde yirminin altına düştüğü zaman takmanız gerekiyor. Bir de eğer yavru almak istiyorsanız yirmi altı yirmi sekiz derece aralarına ısıyı getirmeniz gerekiyor. Veya yavruyu doğurtmak istiyorsanız canlı doğuranlar için. Ee, yoksa gidip yüz iki yüz liraya illa ısıtıcı almanıza gerek yok. Ee, bazı hobicilerde ısıtıcıyı bırakıp direktman odayı ısıtıp e, elektrikten tasarruf etmeye çalışıyorlar ki aynı sebepten ben de şeyim. Ben de şu anda bir tane güzel e, oda ısıtma sistemi bulursam ben de e, ısıtıcıları kapatıp e, ona tek yöneleceğim. Ama benim şu anda öyle güzel bir sistemim yok. O yüzden garanti olsun diye ısıtıcı kullanıyorum. <clears throat> Dediğim gibi bu şekilde güzel görüntü akvaryumu kurabilirsiniz. Görüntü akvaryumuyla ticari, yani ticariden kastım şu arkadaşlar. E, yavru alma amaçlı yapıyorsanız akvaryuma bile ihtiyaç duymayabilirsiniz. Gidersiniz e, elli tane lepistes alırsınız ya da otuz tane lepistes alırsınız. Branda alırsınız. Havuzu kurar, içine atarsınız yeşil suyla beraber. Ee, sonra balıkları unutun. Onlar üç ay dört ay sonra yavruları toplayın, götürün pet shop'a verin. Ya da e, nasıl biliyorsanız öyle yapın. Bu şekilde size kısa ve öz temel şeylerini anlatmaya çalıştım. Unuttuğum şeyler elbette vardır. Yanlış e, verdiğim eğer bir bilgi varsa yorumlar kısmında yazın. Olabilir, hepimiz e, insanız, yanlış bilgi vermiş olabilirim. E, İş yaparken burada e, geç fazla bir şey de yapmadım. <clears throat> Olabilir, insanız, unutmuş olabiliriz. E, gaflete düşmüş olabiliriz. Neyse. Bu şekilde akvaryumumuzu kurduk. Daha sonra buna su doldurursunuz. Balığınızı eklersiniz. İş tamamdır arkadaşlar. İki gün dinlendirirsiniz suyunuzu. Bu şekilde bu işlem olur. Tabii ben size bunu belki üçüncü partta, belki bu video e, çok uzun olursa üçüncü partta yaparım. on beş dakika yirmi dakika yaşarsa. Ee, üçüncü partta da kurulmuş halini kısa iki üç dakikalık bir çekim alırım arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar akvaryumumuz bu şekilde tamamlandı. Arka fonunu yapıştırdım. Tek kişi bu kadar yapabildim. Zaten elim yatkın değil arka fon yapıştırmaya. İçini bu şekilde hazırladık. Ee, son anda karar değişikliğine gidildi arkadaşlar. Karışık cikletten, şu yavru cikletlerden arkadaşlar. Onun yerine Japon ve Danio almaya şey yaptık. Birkaç da çöpçü atacağım içine salyangozla. Ee, şimdilik böyle olacak. İlerleyen zamanlarda kendisi e, canlı doğuran e, alırsa koyar. E, veya bana gelirse bu şekilde. Daha ekstra akvaryum alırsa belki ciklette kurarız. Bu şekilde videomuzu sonlandıralım. Bu şekilde kurduk. Orada e, bir de tam kurulu balıklar içindeyken gösteririm. Akabinde video sonlanır arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hani şunu koysan abi daha güzel olabilirdi falan filan diye. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Şu, e, şu an zorla konuşuyormuşum gibi oluyor. Kusura bakmayın, yoruldum bayağı. <clears throat> Ee, daha ekleyeceğim var. Daha şimdi e, filtresini, motorunu falan ayarlayacağım. Derecesini ayarlayacağım. Evet. Videomuzu noktalayalım. Hoşça kalın.